Akşamlarda oldu, yine de bastı gareler, gareler. Ciğerimde göz göz oldu yareler, yareler. Misafir kabul etmez mi de tenha dereler. Sargıda tutmaz yaralarım var benim, var benim. Karlı dağın öte yüzü ey ya, karlı dağın öte yüzü ey ya, ala bula geyi gezi ey ya, ala bula geyi gezi oy ya. Anadan ayrılan kızı ey ya, anadan ayrılan kızı ey ya, hem döverler hem söverler ey ya, hem döverler hem söverler ey ya. Geliniyle oğlu kapının dışına koymuşlar dedeyi, kayınpederi. Gidecek yer bulamamış. Derelerin kıyısına gitmiş. Sonra bir ağaç böyle söğüt, hani böyle suya düşer ya. Onun gölgesinde ölü bulunmuş suyun içinde. Ben de çok üzgün bir şekilde bu hikayeyi okumuştum. Böyle içime dokundu. Söyleyivereyim, söylemeye çalıştım daha doğrusu.
Çok da güzel oldu hocam.
Çok teşekkür ederim.
Ee, hem e, Ezgi'nin hikayesini paylaşmış oldunuz bizimle. Bizim de belleğimize yeni şeyler eklenmiş oldu. Ne güzel.
Ya ve anadan ayrılan kızı hem döverler hem söverler diyor ya. Allah hiçbir genç kızı annesiz babasız bırakmasın. Gerçekten annesi babası olmayan kızları çok eziyorlar, dövüyorlar, sövüyorlar, her şey oluyor. Öldürüyorlar. Biliyorsunuz kadın cinayetleri ayyuka çıktı. Onun için de bu konuda çok duyarlı olmamız lazım.
Emel Örgün'ü biz tanıyoruz. Kısacık böyle bir Emel Örgün kimdir desek neler söylersiniz efendim?
Okullarda işte güzel söylüyor falan e, gibi sahnelere çıktık işte lise gecelerine falan. Sonradan e, Anadolu Rock Türkiye'ye döndü. Türkü'de de ilerlerken derlemelerle tanıştım. E, derleme nasıl yapılır? E, sağ olsun Yücel Paşmakçı hocam, hürmetlerimi sunuyorum. Ellerini öpüyorum. E, sonra e, kültürüme dibine ine ine baktım ki ben hakikaten hem Bulgaristan'a göçmüş ve oradan geri dönmüş bir e, dedenin ve de e, Aydın'dan Tavşanlı'ya e, taşınmış e, yörük dağılımları sırasında Bozbelen köyüne yerleşmiş Emine Nine'nin torunuyum. Anneannem Emine Molla. İşte Aydın'dan gelen ninem de Emine. İkisi de Emine. Dolayısıyla e, yörük kültürüne e, vakıf olmam e, biraz da Hacivat Karagöz neden öldürüldü film müziklerinden sonra. Orada biliyorsunuz derlemelerim var.
Evet.
Soundtrack'te ve filmde de oynadım. Sağ olsun Ezel Akay e, sayesinde de biraz kendime gelmiş oldum. Kültürümü araştırmaya başlayınca doğal olarak derlemeler falan, işte Yörük Türkmen şölenleri derken e, ben aşık oldum kültürüme ve devam ediyorum öyle. Şimdi ben e, eski Türk kültürünü araştırırken e, Tengri, tek tanrılı, evet Tengri kültürünü araştırırken bu kam davulunu gördüm. Kam davulunu e, araştırırken şöyle bir insan hayatı, bizim hayatımız nasılmış eski Türklerin. Cennet ve cehennem kavramı var, tek tanrı kavramı var. Doğayla yaşam iç içe, burada kardeşliğimiz var. Burada da öldükten sonra göğe uç, uçmak, göğe uçtuktan sonra cennetteki halimiz. Hani herkes, bütün şamanlar herhalde kendini cennette mi gördü, ne yaptı? Bu kam davulu e, umarım hepsi de çok temiz yürekli e, ve e, paylaşımcı, e, ayrımcı olmayan e, bir anlayışa, felsefeye sahip olduğunu e, okuduklarımdan anlıyorum. Ve ben de gerçekten eski kültürümüze gönül vermiş bir insanım. Fadimeler iki değil, üç değil, kara barım demir değil, tunç değil. Ay lay lilam, ay lilale. Kara barım demir değil, tunç değil. Ay lay lile, ay lilale. Cezayir'in armağanları savrulur, savrulur da dört yanına devrilir. Sarı buğday samanını da Ayrılır. Sokakları mermer taşlı, güzelleri kalem kaşlı, Cezayir, Cezayir'a. İde dali, ah ide dali, evlerim oleydi. Aman aman evlerim oleydi. İnce belli top zülüflü yar benim oleydi. Aman aman yar benim oleydi. Ben yarimi aldırdım elden. Damardını dolaştım, ot yolmaya buleştim. Ot yolmaya buleştim. Ot yolmaktan gelirken ben yarime kavuştum. Ben yarime kavuştum. İli bana ili bana buz gibi, güzellere sarılması kız gibi. İli bana kiraz Fadimem, gerdanı beyaz Fadimem.
İncirliova Gönüllüleri Yörük Türkmen Efeler Derneği'nin düzenlemiş olduğu Yörük Türkmen Toyu'nda bugün Emel Örgün vardı sevgili izleyenlerimiz. Sahneden aldık kendisini, sakin bir alana getirdik. Çünkü Darbuka ile başladığımız yolculuğumuza kam davuluyla birazcık da tengri dedik, şaman dedik. Ardından biraz da Yörük kültürünün olmazsa olmazı bakırla sonlandırmaya çalıştık. Son olarak hocam buyurun.
Evet, Türk kültürümüze ait olan her şeyi korumak zorundayız. Gerek inanış, gerek sosyal yaşam bakımından e, her şeyi korumak zorundayız. Bu arada Emiriye Hanım ve Ayşe Hanım'a ben çok teşekkür ediyorum. Ayşe'miz bugün gelemedi. Bizimle her yere geliyorlar. Belki yurt dışına beraber gideriz ama Ayşe Hanım gelemedi. Buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. Emiriye Hanım'la beraber Emine Hanım geldi dağ bölgesinden. Çok çok teşekkür ederiz. Bu fedakarlıklarını e, yani hakikaten karşılığı yok.